Evet arkadaşlar, Otomotivhane kanalından merhaba. VOSVOS etkinliğinden bahsetmiştik sizlere. Şu an VOSVOS etkinliğindeyiz. E, alana giriş yapacağız birazdan. Canik Belediyesi'nin önündeyiz. Hemen belediye binası da. Arkada Samsun'u bilmeyenler için eski sanayiyi de gösteriyorum. Eski sanayi şu köprünün arkasında kalıyor arkadaşlar. Ordu Karayolu kendisi. Tanıştırayım köprüyle sizi. E, alana doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar birazdan. Evet arkadaşlar, e, güzel bir Vosvos'un yanındayız. Araç sahibi de yanımızda. Öncelikle araç sahibini tanıyalım isterseniz. Efendim isminiz nedir?
Adım Fatih Yüksel. Ee, araba aslında benim babamın arabası ama e, araba e, bizim el emeğiyle, göz nuruyla, özenle topladığımız bir araç.
Harika görünüyor. Alandaki en güzel arabalardan birisi. İç döşemelerine bayıldım hocam.
Babam zaten kendisi oto döşemeci, e, kendi işçiliğimiz, kendi el emeği.
Samsun'da, Samsun'da mı döşemeci?
Doğrudur.
Firma hangi firma efendim?
Şirin oto döşeme.
Samsun'da sanayide.
Gülsan Sanayi'de, evet.
Gülsan Sanayi'de. Ee, iç malzeme kalitesine bayıldık. Özellikle deri kalitesi falan da hoşumuza gitti. Rengi de güzel. Reklam gibi oldu ama arkadaşlar. E, Fatih Bey, ne zaman aldınız aracı? Kaç senedir sizde efendim?
Araç yeni, daha altı ay falan oldu işte. Aracımız e, boyandı, motoru şanzımanı tamir edildi.
Evet, bu turdan daha çok çocuğumuzun yararlanabilmesi için sadece çocuklarımızı bindiriyoruz.
İşte e, iç döşemesi yapıldı, ses sistemi yapıldı.
Anne babalar bilmiyor.
Jantları, lastikleri, e, jantlarını biz boyadık, çerçevelerini aldık, taktık üzerine.
Sadece çocuklar biliyor. Daha fazla çocuk binsin diye. Maalesef benim çocuğum bir tık yanında, ben de binmeliyim diyen annelerimize
Tamponlarını, yani daha doğrusu biz topladık arabayı komple bu hale.
Aldığınızda böyle değildi.
Böyle değildi, böyle değildi.
katılamayacaklar.
İşte parçalarını tek tek getirttirdik.
Çocuklar, çocuklar bir dinleyin beni. Çocuklar, hey, çocuklar bir dinleyin.
Samsun arabası mı Fatih Bey?
E, araba İstanbul'dan geldi bize.
Çocuklar, çocuklar dinler misiniz beni arkadaşlar?
İstanbul'dan satın aldık.
Beni dinler misiniz?
İşte burada toparladık.
Çocuklar, bakın içeride süresi kadar var.
Gayet güzel. Önceki sahibiyle ilgili bilginiz var mı? Ee, araba kötü durumda mıydı? Bunlardan da bahsedin.
Çocuklar geçiyor.
Çok masrafınız oldu mu? Bu işe meraklı arkadaşlar var.
Anneler gelmiyor. Siz tamamlandıktan sonra
Onlara da bir kılavuz gibi olsun.
Ya şimdi bu işe meraklı arkadaşlarım bugün e, böyle bir araba mal etmeleri için bir altmış altmış beş bin lirayı gözden çıkarmaları gerekiyor yani.
çocuklar tekrar buraya geliyor. Anneler burada çocukları teslim alabilirler. Şimdi sırayla en arka sırayı boş bırakıyorsunuz ve koltuklara yerleşiyorsunuz.
Çünkü motor, şanzıman, döşeme, kaporta, boya derken bu maliyetler artık normal.
Anne babalarımız kalıyor.
Mekanik olarak ustası fazla yok.
Anne babalar bilmiyor.
Fazla olmadığı için de Ücretler yani e, maliyet yüksek oluyor.
Sadece çocuklar.
Motor ve şanzımanın Samsun'da ustası var mı?
Var, var. Ümit abimiz var. E, VOSVOS Kulüp Başkanı Ümit Sulova var.
Yani Samsun'da böyle bir işi çok rahat birisi yapabilir. Yani ben böyle bir Volkswagen alsam bunun toplamasını e, sağdan soldan yardım alarak ustalarımızla yapabiliyoruz.
Doğrudur, doğrudur. Samsun'da yapılabilir. Samsun'da bir tek e, kaporta yönünden biraz zayıfız ama var yani hattı e, hattımızın geçtiği kişiler var. İşte onlara da rica ile minnetle bir şekilde. Ya bu olay yani maddiyattan da ileri yani biraz da e, maneviyat yani merak. Biraz da hani hattınızın geçmesi gerekiyor sanayide. Yani sözünüzün geçmesi gerekiyor, öyle diyeyim.
Peki Fatih Bey, bir de kulübünüz var mı? Samsun'da bu işlere yardımcı olabilecek bir kişi var mı? Ee, bir oluşum var mı? Facebook sayfası olur veya e, herhangi bir sabit kulüp olur.
Var, e, VOSVOS e, organizasyon işleri yapan e, Ömer Kurt abimiz var. E, kendisi de e, zaten e, şehir dışından birçok yerden kendisine VOSVOS geliyor. Topluyor, restore ediyor. Yani insanları mutlu ediyor, öyle diyeyim.
Evet, e, buradan e, Otomotivhane kanalındayız arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Fatih Bey'den güzel bilgiler aldık. Eğer Samsun'da bu işi yapacak birisi varsa, meraklısı varsa, nasıl yaparım, kime giderim diye uğraşmasına gerek yok. Bir tane kulüp varmış. Kimdi efendim e, organizatörü?
Organizatörümüz Ömer Kurt abimiz. E,
Ömer Kurt Bey ile de iletişime geçerlerse bu iş çözülür mü Fatih abi?
çözülür. Çözülür, on numarada olur. Yani hayal ettiklerinin ötesinde bir araç çıkar yani ortaya.
Peki Şirin Oto'ya gelseler, seni bulsalar yardımcı olur musun?
Tabii ki, tabii ki. Ee, ben yardımcı olurum. Babam Adem Bülbül, Adem ustamız yardımcı olur. Her türlü yani bu döşemeyi, yani bu aracı e, bu şeklini gösteren de e, ne diyeyim yüzde yetmişi döşemesi zaten.
Döşemesine gerçekten çok bayıldık. Alandaki en iyi döşemelerden biriydi Fatih abi. Fatih abi, o zaman şöyle, bu arabayı satacağız mı? Ne kadar bineceğiz? Bir planın var mı?
Şu anlık bineceğiz. Yazın sonunda da satacağız Allah nasip ederse. Yandaki beyaz aracı da biz yaptık, sattık.
Onun farlarını çektim az önce, harika Fatih abi.
Diğer araçların hepsi Ömer Kurt'un e, kendi imalatı. Yani gördüğünüz üstü açık.
Hepsini çektim.
Evet, hepsi Ömer Kurt'un. Bu iki araç bizden çıktı işte.
O zaman arkadaşlar Samsun'da veya çevre illerde bu işi yapacak birisi varsa Ömer Kurt Beyefendi'yi buldu mu bu iş tamam. Ee, Fatih abi çok teşekkür ediyoruz. Arabana nazar değmesin. Samsun'a çok güzel bir araba kazandırmışsın. Atakum sahilde bol bol görmeyi istiyoruz seni de.
İnşallah, inşallah. Bu
Kanalımızı takip etmeyi unutma. Otomotivhane kanalında birkaç gün sonra yayında olacak videomuz.
Teşekkür ederim. Ee, bu yaz inşallah Atakum, yani Samsun'un her yerindeyiz. Şu yasaklar bir bitse şehir dışlarında da inşallah güzel şeyler yapacağız yani.
Fatih abi, bu organizasyonları duyurabileceğiniz bir kanal var mı? Nereden takip edebiliriz mesela? Bizim gibi bu işe meraklı olanlar hangi Twitter hesabını ya da Instagram'ı ya da seni mi takip edelim? Sen paylaşıyor musun?
Instagram'da e, kiralık Vosvoslar yazdığınız zaman bu organizasyonları da, bu araçlar sünnetlere, düğünlere, yani organizasyonlara da kiralanabiliyor yani.
Tamam, o zaman çok güzel. Sayfayı da takip ederiz. Duyuruları da oradan takip ederiz. Çok teşekkür ediyoruz Fatih abi bize vakit ayırdığın için. Görüşmek üzere. Hediyelerimizi aldık arkadaşlar. Ee, herkese bir VOSVOS hediye ettiler küçük. Çekilişe katılanlara. Çekiliş şeyi kapsıyor arkadaşlar. Ee, VOSVOS araçlarla bir şehir turu yapılacak. Ee, ona katılmak için bir çekiliş yapılıyor. Gayet güzel bir organizasyon. Araçları görüyorsunuz. Harika, güzeller. Ee, sahiplerini bulmak istedik ama henüz birisine denk gelemedik. Bulursak araçlarla da ilgili daha detaylı bilgiler aktaracağım sizlere.